Günün ilk sesi. Sadece bir alarm değil, bekleyenlerin sessiz hatırlatması. Hazırlanan her yudum, dikkatli ol demenin en sade hali. Bazen bir bakış anlatır her şeyi. Akşam gel, dikkatini eksiltme baba der gibi. Dualar sessiz olur ama yüreğe ses verir. Evde bekleyenlerin var. Unutma mesajını hissedersin kalbinde. Küçük bir elin bıraktığı iz büyük bir sorumluluk taşır. Unutma baba, güvenlik önce gelir. Yankılanır kulağında. Bir vedada bile dikkat gizlidir. Güvenli dönüş, sessizce verilen bir sözdür. Bu sadece bir iş değil, birbirine emanet edilen bir yolculuk. Eldiven, kemer, baret. Her biri önlem değil, senin güvenliğin. Adım adım bilinçle çıkılır yükseğe. Çünkü dikkatsizlik bir evin sessizliğine dönüşebilir. Gökyüzü kadar açık bir gerçek var. Yüksekliğe inançla değil, önlemle çıkılır. HayatİçinEnerji. Ama önce hayatın ta kendisi için güvenlik. Evde bekleyenlerin varsa, önce yaşam güvenliğim, önce ben dersin. Önce insan, önce hayat için enerji diyerek yola çıkan tüm emekçilerimize teşekkür ederiz. Duyarlılıkla, dinamiklikle, hayata dokunarak. ADM ve GDZ Elektrik Dağıtım Grup.